Senin de zihnin hiç susmuyor, değil mi? Yine başaramayacaksın. Hep hata yapıyorsun. Keşke farklı olsaydı. Bu ses gün boyunca seninle adeta bir gölge gibi dolaşıyor. Bazen fısıldıyor, bazen bağırıyor, bazen nefesini kesiyor ama bilmeni isterim. O ses sen değilsin. O sadece geçmişin yankısıdır. Eski korkuların ve kendine dair yargılarının sesidir. Uzun zamandır seni yönlendiren alışkanlıklarının bir parçasıdır. Peki ya bir anlığına bu gürültüyü susturabilseydin? Sadece durup derin bir nefes alıp bedenini ve zihnini hissederek açabilseydin? İşte o anda kalbin sessizce konuşmaya başlar ve sezgin sana yıllardır unutulmuş olan huzuru hatırlatırdı. Bu sessizlik uzun zamandır aradığın güvenin kapısını açardı. Bugün birlikte o sessizliğe ulaşmanın yolunu keşfedeceğiz. Savaşmadan, direnmeden ilerleyeceğiz. Her nefeste farkındalığı, her sessizlik anında şefkati bulacağız. Zamanla fark edeceksin ki iç sesin artık bir düşman değil, seni hatırlatan ve sana yol gösteren bir rehber olacak. Düşünsene, birkaç dakika içinde o eleştirici sesin yerini sana güven veren bir ses alıyor. Ben yeterliyim. Her şey yolunda. Ben güçlüyüm. İşte bu ses gerçek senin sesindir. Sana cesaret ve huzur verir. Özüne bağlar. Hazır mısın? Şimdi birlikte o gürültüyü dönüştürüp özgürlüğe, sessizliğe ve gerçek seniyle buluşmaya başlıyoruz. Düşünsene. İçinde büyük, sessiz bir salon var. Ortada yüksek bir kürsü, kürsüde bir yargıç oturuyor. Ama bu yargıç doğrudan seni eleştiren biri değil. Senin geçmişinin ve alışkanlıklarının bir yansıması, seninle ilgili sürekli kararlar veren bir gölge.
Bunu böyle yapmalısın.
O an doğru değildi. Şu adım sana uygun değil.
Bu kararlar seni yönlendirmeye çalışıyor, hareketlerini sınırlıyor. Bunu fark ettiğinde ise artık sadece bunların bir ses olduğunu göreceksin. Şimdi bir adım geri çekil. Dikkatini salona ver. Yargıcı izlerken kendi merkezinde dur. İçten sessizce söyle kendine. Ben bu yargıcı fark edebiliyorum. Kararları benim üzerimde artık hüküm sürmüyor. İşte bu farkındalık. İlk özgürlük anın.
Günlük yaşamda bunu pratiğe dökebilirsin. Bir projeye başlarken ya da zor bir kararla karşılaştığında zihninde yargıcın varlığını fark et, gözle, hisset ama ona kapılma. Belki göğsünde bir ağırlık, omuzlarında gerginlik hissedeceksin. Bunlar yargıcın kararlarının bedenindeki iz düşümleri. Bir sonraki adım, yargıcın söylediklerini kaydetmek. Küçük bir defter al ve her fark ettiğinde kısa bir not düş. Yargıç salonda bunu söyledi. Bu, zihnindeki sesleri gözlemlemeni sağlar ve otomatik tepkilerini kırar. Fark etmek yargıcın yok olması demek değildir. Sadece artık ona tepki vermek zorunda olmadığının bilincine varmaktır. Salon senin. Kürsüdeki gölge konuşabilir. Ama sen kendi merkezinde duruyorsun. Her farkındalık anı, içsel özgürlüğe açılan bir kapıdır. Şimdi derin bir nefes al, gözle, hisset ama etkilenme. Yargıcın var ama sen onun ötesindesin. Artık salon senin. Sessizlik ve kontrol senin ellerinde. İşte bu özgürlüğün ilk adımıdır. Hayal etmeni istiyorum. Zihnin uzun zamandır dolmuş, dar bir oda gibi. Duvarlar düşüncelerle kaplı, köşelerde eski endişeler, geçmişin sesleri, tamamlanmamış işler birikmiş. İç sesin bu odadaki gölgeler gibi her adımını izliyor, seni yönlendirmeye çalışıyor, sürekli kararlar veriyor. Şimdi o odaya bir pencere açıyorsun. Hafif bir rüzgar giriyor, odanın havasını değiştiriyor. Tozlu ve sıkışmış düşünceler yer değiştiriyor. Işık odanın her köşesini aydınlatıyor. İç ses hala var ama artık seni tutsak etmiyor. Sadece geçip gidiyor ve sen farkındasın. Dikkatini bedenine yönelt. Ayaklarının yere temasını hisset. Kalçanı, sırtını, omuzlarını fark ederek gevşe. Ellerini serbest bırak, boynunu ve çenenin rahatlamasına izin ver. Gözlerini kapat ve çevrendeki sesleri, ışığı, nefesinin küçük titreşimlerini fark et. Bu farkındalık zihnindeki karmaşayı çözmek için ilk adım. Şimdi ise zihnine küçük bir yolculuk yaptır. Hayal et ki oda büyüyor, duvarlar geri çekiliyor. İç ses odanın ortasında küçük bir figür haline geliyor. Onu gözlemliyorsun. Ne kadar konuşursa konuşsun artık üzerinde kontrol sahibi olan sensin. Sesin etkisi azalıyor çünkü farkındalık onun gücünü alıyor. Bunu günlük yaşamına taşı. Toplantı öncesi, yoğun bir günün ortasında ya da zor bir kararla karşılaştığında sadece dur, ayağının yere temasını hisset, omuzlarını gevşet, ellerini serbest bırak.
Çevrendeki sesleri ve ışığı fark et. Zihnindeki karmaşanın bir kısmı artık sana müdahale edemeyecek kadar uzak ve senin gözlemin altında. Ardından hislerini not et. Göğsünde hafif bir ağırlık, omuzlarında gerginlik hissedebilirsin. Bunlar zihnindeki eski seslerin bedenine yansımasıdır. Onları gözlemle, yargılama. Her farkındalık anı zihnini temizler ve sana daha fazla alan açar. Artık hareket etmek, nefes almak ve düşünmek için yer var. Alan açmak, zihni susturmak değildir. Aksine zihne ve bedene hareket edebileceği bir çerçeve sunmaktır. İç ses artık seni kontrol eden bir güç değil, senin gözlemin altında bir figürdür. Şimdi derin bir nefes al, gözlerini kapat, bedenini hisset, çevreni fark et. İç ses hala var ama artık seni sınırlamıyor. Alanı açtın, odanı genişlettin ve kendi merkezinde duruyorsun. İşte bu, özgürlüğün ikinci adımıdır. Sessizlik ve huzur seninle. İç ses bir nehir gibidir. Bu nehir bazen durgun, bazen hızlı akar. Kimi zaman taşlara çarpar, köpükler yükselir, seni ürkütür. Ama unutma, bu nehir senin kontrolünde değil. Sadece seninle akar ve seni bir şekilde dönüştürmek ister. Şimdi bir adım geri çekil ve nehre bak. Onun hızına, kıvrımlarına ve sesine direnme. Suya karşı savaşmak sadece senin yorgun düşmene neden olur. Onu gözlemle, takip et. Nehir sana bir mesaj taşıyor. Belki geçmişten, belki korkulardan. Sadece dinle ve anlamaya çalış. Her akıntı bir hatırlatma, bir duygu, bir düşünce. İç sesin bir taş gibi suya takılıp sana engel oluyor gibi görünebilir. Ama sen şefkatle bakarsan o taş aslında nehirle uyumlu bir parça olur. Seni durdurmak yerine yol gösterir. Direnç akıntıyı durdurmaz. Anlayış ve şefkat ise onu dönüştürür. Şimdi kendi içindeki gözlemciyi hatırla. Nehirdeki suya dokunmadan sadece bakmak gibi. Her taşın, her dalganın ve her köpüğün farkındasın. İç sesin seni sarmalıyor. Ama artık onun etkisi altında değilsin. Sadece gözlemliyorsun ve anlamaya çalışıyorsun. Örneğin zor bir kararın ortasındasın. Nehir birden hızlanıyor, köpükler kabarıyor ve iç ses seni çekiştiriyor. Ona sor. Neden böyle aktın? Hangi anımı hatırlatıyorsun? Sessiz sorular akıntıyı yumuşatır. Sesin tonunu düşürür, şefkatle yaklaşmak. Kontrolü eline almanın yolu değil, uyum içinde hareket etmenin yoludur. Her defasında bunu uygula. İç ses akmaya başladığında direnme nehrin ritmini fark et. Onu gözlemle, sorularla anlamaya çalış. Artık ses senin düşmanın değil, seninle uyumlu bir rehber.
Her akıntı seni daha fazla esnek ve farkında yapar. İç sesin taşların arasından süzülürken sana yol gösterir. Sen ise bu rehberliği şefkatle kabul edersin. Şefkat, sessizliğe açılan kapıdır. İç sesin artık bir uyarı değil, bir rehberdir. Onu gözlemle, anla, yargılama ve her an kendini daha özgür hisset. Zihninin masmavi bir gökyüzü olduğunu düşün. Bulutlar geçiyor, rüzgar esiyor, renkler değişiyor. Her bulut bir düşünce, her esinti bir his. Ama sen gökyüzüsün, her şeyi kapsayan, sınırsız ve huzurlu. Gökyüzündeki bulutlar ile iç sesimiz ve düşüncelerimiz olsun. Bulutları izliyorsun, onları kontrol etmiyorsun, yargılamıyorsun. Sadece geçmelerini gözlemliyorsun. Geçmişin ve geleceğin bulutları bu anın sakin gökyüzünde süzülüyor. Her keşke ve ya olursa düşüncesi geldiğinde sadece fark et. Bu bir bulut, geçiyor. Onu itme, içine alma. Sadece izle. Çünkü şimdi sadece sen ve bu an var. Bulut ne kadar yoğun olursa olsun gökyüzü hep geniş ve özgür kalır. Belki zihnin geçmişin gölgesini getiriyor. Belki geleceğin belirsizliğini. Ama sen gökyüzüsün. Her şeyi kapsayan, sabit, duru. Bu farkındalık iç sesin kontrolüne kapılmadan anda kalmanı sağlar. Sessizlik gökyüzünün huzuru gibi gelir. Düşünceler geldiğinde onlara etiket koy. Kaygı, endişe, hatırlatma. Sadece tanı, sonra bırak. Her etiket gökyüzünde bir işaret gibi var ama seni sınırlandırmaz. Sen bulutsuz, özgür gökyüzü olarak kalırsın. Ayağının yere bastığını hisset, ellerini ve bedenini fark et. Bu anın tüm detaylarını hissetmek, bulutları sadece izleyen gökyüzü olmaktır. Zihnin fırtınalar çıkarabilir ama sen onları aşan bir dinginlikte kalabilirsin. Şimdiye dönmek, geçmişi ya da geleceği silmek değil, onları gökyüzünde süzülen bulutlar gibi kabul etmektir. Onlar gelir ve geçer, sen ise her zaman gökyüzü olarak özgür kalırsın. Her nefes ve her an farkındalık seni bulutsuz gökyüzüne daha çok yaklaştırır. İç sesin artık gökyüzünü kaplayan fırtına değil, sadece geçip giden bir bulut olur. Sen huzurla, sessizlikle, kendi varlığınla kalırsın.
Düşüncelerini zihnine bir bahçeye tohum eker gibi ektiğini biliyor muydun? Bazı kökler eski, yorgun ve çorak. Bazı tohumlar ise taze, canlı ve umut dolu. Sen bahçıvansın. Hangi tohumların büyüyeceğine karar veren sensin. Eski eleştirileri ve öfkeyi bir kenara bırak. Onları kazı ve göm. Şimdi bahçene yeni tohumlar ek. Güven, huzur, cesaret. Bu tohumları sadece sözle değil, hislerle de ekmelisin. Her his, toprağı besleyen yağmur ve güneş gibi çalışır. Her cümle bir sulama gibi. Ben yeterliyim. Ben güvenliyim. Her şey yolunda. Bunları tekrar et. Ama sadece sesle değil, kalbinden gelen hisle. Çünkü tohumları canlandıran sadece söz değil, hislerin gücüdür. Bahçende belki rüzgarlar esiyor, belki böcekler uğuldayıp eski yaprakları karıştırıyor. Bu normal. Ama sen bahçıvansın. Bahçenin sınırları içinde, kökleri derin, toprağı bereketli. Eski kökler ne kadar güçlü olursa olsun sen yeni tohumlarla onları dengelersin ve bahçe yeniden canlanır. Artık iç sesin bir eleştirmen değil, bir bahçe rehberi olur. Hangi düşüncenin yeşereceğini seçmek senin elinde. Her yeni tohum senin özgün gücünü ve özünü hatırlatır. Her kelime, her his bu bahçeyi senin için güzelleştirir. Günlük hayatında eski sesler gelirse sadece fark et. Bu eski bir kök. Ve derin bir nefesle bahçene geri dön. Yeni sesin, yeni tohumların her zaman var. Onu besle ve büyüt. Bahçende huzur ve güven açığa çıkar. Unutma, sen bahçıvansın, sen seçensin. İç sesin artık bir engel değil. Sana yol gösteren bir rehber, yeni tohumların uyanışını sağlayan bir dost. Ve her gün bu bahçe senin elinle büyüyor. Her kelime, her his bahçendeki bir çiçek gibi açıyor. Artık eski eleştiriler değil, senin seçtiğin güven, huzur ve güç dolu ses var. İç sesin senin gerçeğini fısıldıyor. Ben buradayım, ben güçlüyüm, ben huzurluyum. Şimdi derin bir nefes al ve kendini bu ana bırak. İç sesini susturmak, onu yok etmek değil, ona nazikçe yaklaşmak demektir. Bugün öğrendiğin her şey kendi fark etmen ve kendine güvenmen için bir adımdı. Düşünceler gelip geçiyor, farkındalıkla izliyorsun. Artık onların seni yönlendirmesine izin vermiyorsun. Sadece gözlemliyorsun.
Her farkındalık anında kendini biraz daha hafif, biraz daha rahat hissediyorsun. Sessizlik senin için güvenli bir alan. Burada kendini duyuyor, kendi hislerini hissediyorsun. İç sesin artık bir eleştirmen değil, seni destekleyen, yol gösteren bir arkadaş gibi. Sen kendi rehberin olmayı seçtin. Kendi sesini dinlemek, kendi kararlarına güvenmek artık mümkün. Her nefeste kendi gücünü ve sakinliğini hatırlıyorsun. Bugün attığın her adım seni içsel sessizliğe ve huzura yaklaştırdı. Zihin sustuğunda kalp konuşur ve sen artık o kalbin sesini duyabiliyorsun. Kendine nazik ol, kendine güven ve bu sessizliği hayatında taşımaya devam et. Her nefeste, her farkındalık anında biraz daha güçleniyorsun, biraz daha huzurlu oluyorsun. Sen bunu hak ediyorsun ve sen bu sessizlikle yanındasın. Kalbinin sana yol göstermesine izin verecek misin? Şimdi değil ise ne zaman? Her gün kendine hatırlat. Ben düşüncelerim değilim, ben farkındalığım.